Yedi iklimin sultanı yüce hünkârım. Kütahya sancağından çok vahim haberler aldım. Ne yazık ki kardeşim Şehzade Bayezid size karşı büyük bir ihanet içindedir. Aldığım habere göre Amasya sancağına tayin emrinizi kale almayıp Kütahya'da kalmakmış niyeti. Daha vahimi, kardeşim Yemli asker toplamaya başlamış. Kardeşimin iki maksadı olabilir. Ya benim üzerime yürüyecek ve canıma kastedecek, yahut daha fenası payitahta yürüme gafletinde bulunacak ve sizi tahttan indirmeye çalışacaktır. Takdir edersiniz ki bu şartlar altında Manisa'dan Konya'ya hareket etmem pek münasip değil hünkârım. Zira yola çıkarsam kardeşimin saldırısına uğramaktan, onunla karşı karşıya gelmekten, birimizden birine zarar gelmesinden korkarım. Ne yapacağım hususunda ferman-ı şeriflerinizi bekler, ayağınızın toprağına yüz sürerim. Kulunuz Şehzade Selim.
Çekilebilirsin. Allah'ım sen büyüksün. Beni bir defa daha evladımla sınama.
Şehzadem Bayezid isyana yelteniyor ve sizin bundan haberiniz yok, öyle mi?
Hünkârım, şehzademiz sancağını terk etmekte gecikmiş olabilir. Lakin asker toplayıp isyan edeceğine ihtimal vermem. Belki de Şehzade Selim Hazretleri yanlış istihbarat almışlardır.
İthamlar ağır. Şehzademiz Selim Hazretleri emin olmadan zinhar böyle bir haber yollamazlar. Malumunuz üzere Şehzade Beyazıt sancak kararından memnun değillerdi. Zannediyorum hissi davrandılar.
Çekilin.
Ne yazık ki kardeşim Selim çocukluğundan beri aynı. Şikayet etmekten, en pespaye tevatür büyütmekten çekinmiyor. Adeta bundan keyif alıyor. Bayezid hakkında son yazdıklarında da hakikati yansıtmadığına eminim hünkârım.
Asker topladığını yazmış Mihrimah. Hakikat olmasa kim neden cüret eder buna?
Hünkârım, siz de biliyorsunuz. Yıllardır aralarında bir husumet var. Son hadiseden sonra ben de artık kime inanacağıma şaşırdım. Siz en doğrusunu bilirsiniz. Ancak hadiseyi tetkik etmeden kat'i bir hüküm vermek olmaz, öyle değil mi?
Bayezid'in böyle bir şey yapmış olma ihtimali hayli yüksek Mihrimah.
Baba, ne olur Bayezid hakkındaki bu çirkin ithamlara itibar etmeyin. Mazide hatalar yapmış olabilir. Ancak hiçbir isyan değildi. Olamaz. O size sadakatle bağlı.
Demu devran, demu devran, demu devran. Demi pir kerem evliya, gerçeğe hü.